Bak şimdi. Kim demiş bu kızın e, dişi yok diye damaklarıyla bir şey kesemez diye bak. Al. Bu ne? Dişi yok bu kızın. Ama damakları o kadar sert ki. Damakları o kadar sert ki. Üstelik büyük olunca kendi kendine atmayı da zamanla öğreniyor. At bakayım. At bakayım. Çiğneyebildiği zaman böyle ufalttığı zaman yutuyor. Yutamadığı zaman böyle bakın önüne bakın. Bunların hepsi Miray'ın ağzından çıktı. Bak. Gördünüz değil mi? <laughs> Al. Hmm. Amacı koparıp atmak. Tavşan. Sen tavşan mısın? Hi? Kim demiş ya? Kim diyor? Ne yani şimdi?